Bu kainattaki harika icraat nasıl oluyor dendiğinde diyorlar ki doğa kanunları yapıyor ya, hadi gelin beraber doğa kanunlarını biraz inceleyelim. Ama önce bir misal. Ahmet Bey çok kilolu bir adam ve zayıflamak istiyor ve kendi kendine bir takım adetler ediniyor. Mesela ben her gün evimin önündeki beş yüz metre mesafeyi yüz defa döneceğim. Her dönmem beş dakika sürecek ve ellerimde de beşer kiloluk ağırlıklar olacak ve saat beşte başlayacağım dese ve bu edindiği adeti uygulamaya başlasa derken daha sonra Ahmet Bey'in döndüğünü komşusu Mehmet Bey fark etse, yani keşfetse ve dikkatle incelemeye devam edip Ahmet Bey'in her aşamada bütün programını kağıda keşfedip yazmaya başlasa, beş yüz metreyi beşer dakikada yüz defa elindeki ağırlıkla döndü gibi ve bunlara kanun dese ve daha sonra da bu kanunlar Ahmet Bey'i döndürüyor dese, bu izahın mantıklı olmadığı açıktır. Peki izahı nasıldır? Şöyle: komşunun kanun dediği şey Ahmet Bey'in adetidir. Ayrıca kanun iş yapmaz. Kanuna göre iş ilimle, iradeyle, kudretle yapılır. Yani bir kuvvet kanunu uygular. Bu kanun denilen adetin konulması ilim ve iradeyle olur. Uygulanması da yine ilim, irade ve kudretle, şuurla olur. İlim bilecek, irade uygulamak isteyecek ve kudret de onu uygulayacak. Sonra Ahmet Bey adetini uygularken birden şuurunu kaybetse, bayılsa, yere düşse adetini devam ettiremez veya her an uygulamadan da vazgeçebilir, devam da edebilir. Demek ki bir adetin veya bir kanunun uygulanmasında her an irade ve şuurun ilim ve kudretle beraber fonksiyonu gerekir. Şimdi burada Ahmet Bey'in bir an görünmez olduğunu düşünsek, ellerindeki ağırlıkların da aynı Ahmet Bey'in kanununu uyguladığını görürüz. Bakarız ki o ağırlıklar her sabah beşte dönmeye başlıyor, beşer dakikadan yüz defa dönüyor gibi. Peki bunu nasıl izah ederiz? Yapılan bu iş, yani bir kanunun veya bir adetin uygulanması ilim, irade ve kudret ve şuuru gerektiriyor. Fakat bu özellikler o ağırlıklarda yok. Bunu nasıl izah ederiz? Elbette ki kendi kendine bir şeyin nasıl olacağını incelerken yine tesir eden bir tesir sahibinden, yani o kanunu ona uygulattıran bir tesir sahibinin varlığından bahsetmemiz gerekiyor. Dolayısıyla kütleler dönüyor değil, Dünya dönüyor değil, döndürülüyor dememiz gerekiyor. Yer çekimi yeri çekiyor değil, çektiriliyor. Aynen öyle de bizim tabiat kanunları veya fizik, kimya kanunları dediğimiz kainattaki bütün kanunların hepsini kainata koyan, uygulayan Cenab-ı Hak'tır ve bu kanunlara dinimizde adetullah kanunları denir. Yani Allah'ın adeti olan kanunlar. Dolayısıyla bu kanunları uygulayan kuvvete Cenab-ı Hakk'ın kudretidir. Yoksa bu kanunlar kendi başlarına kainatta bir iş yapamazlar. Çünkü önceden de dediğimiz gibi kanun iş yapamaz ve kanuna göre iş yapılır. Kuvvetin özelliği tesirdir. Uygulama şekline göre farklı isim alması bu manayı değiştirmez. Mesela indirdi, indiren kuvvet, kaldırdı, kaldıran kuvvet, bastırdı, bastıran kuvvet gibi çeşitli isimlerin verilmesi mahiyetini değiştirmez. Yani yer çekimi kuvveti, manyetik kuvvet, elektrik kuvveti gibi isimlerle ifade edilen her bir kuvvetin tesiridir. Fakat uygulaması farklıdır. Netice şudur ki bizim Allah dediğimiz zat kainatı yaratan ve kainattaki kanunları koyan ve uygulayan zattır. Ve kainatta farklı isimlerle ifade edilen bütün kuvvetler Allah'ımızın sonsuz kudretinin birer cilveleridir.